Burada ben bir şey dediler. Ben de şu anda size ulaşırken karşılaştım.
Siz buraya mı uğradınız?
Buraya uğradım 5 dakika önce.
Peki buradan önce o danışmaya gitmediniz mi?
Gittim oradan buraya gönderdiler beni.
Gel oraya gidelim. Onu yapalım. Tekrar çıkarız. Şimdi bizim bir çocuğumuz var, EMG çektireceğiz. Ne yapmamız lazım?
Direkt EMG odasına gönderiyoruz. Çocuk nöroloji gönderiyor birinci katta. Onların girişini onlar yapıyorlar.
Ha?
Çocuk nöroloji uzmanımız var. Birinci katta onlar EMG girişi yapıyor. Biz direkt buradan odaya yönlendiriyoruz.
Şimdi direkt odaya gönderiyoruz ama burada diyorlar ki biz EMG yapamıyoruz çünkü biz çocuk EMG'sini bilmiyoruz diyorlar.
Burada buradalar. 15 yaş altı burada giriş yapıyoruz. Çocuk nörolojiye gönderiyoruz.
O zaman kim yapıyor EMG'sini?
Çocuk nöroloji uzmanı birinci katta.
Araştırma hastanesine geldim.
Ya araştırmadan buraya gelin dediler. Buraya gelince ilk buraya mı geldin sen? Şuraya. Ha? Hangi kapıdan girdin? Gel. Yani vermişler mi gününü?
Vermişler. Yalnız hasta daha erken ameliyat olmak istiyor. Bunu da araştıracak bir yer bulamamış. Yani hangi hekimin boşluk varsa o hekimin
Evet.
den başvuralım, ondan daha önce ameliyat olalım diye.
Doğru. Çocuk hastamız var.
Ondan
Evet.
EMG çektirmek için buraya gönderdiler. Ne yapmamız lazım?
Öncelikle başka bir hastaneden gelip gelmediğini soruyorum.
Başka hastaneden geldi.
Başka hastaneden geldiğinde bölümünü soruyorum.
Nereden gönderdiler? Araştırmadan gönderdiler.
Araştırma hastanesinden hangi bölümden geldiniz?
Çocuk hastamız var.
Eğer çocuksa aynı şekilde buradan o bölümden girişini almasını istiyorum.
Çocuk EMG.
Çünkü sisteme düşmez işlemleri.
Nereden alacağız?
Birinci katta çocuk polikliniğine yönlendirelim, oradan girişini alıyor. Siz çocuk olduğunu belirtmiyorsunuz beyefendi, yoksa yanlışlık yapmayız.
Belki çocuk olduğunu söylüyorum.
Evet.
Ha.
Yanında çocuğu görmediğim için bakanım.
Böyle oluyor.
Evet. Çocuk olduğunu belirtse,
Demek ki burada sormak lazım. Hasta çocuk mu, büyük mü demek lazım.
hasta eğer çocuk görmediysen bakan ondan bir eksikliğimiz olmuştur.
O sormak lazım.
Kusura bakmasın tabii.
Sen miydin, başka biri miydi?
Ben hatırladım beyefendi, üniversiteden geldiğini söyledi.
Sormak lazım. Şimdi olay nasıl yürüyor biliyor musun? Şimdi oradan gidiyor buraya. Onlar da tamam git EMG odasına, oradan şey yapıyorlar.
Girişte önce giriş için gönderelim bakalım. Çünkü gidiyor o girişte alacak dışarıdan gelen hasta.
O gidiyor oraya. Oradan da diyor ki çocuğunkini çekemeyiz. Kalıyor orada. Bir daha sana gelecek, bir de oraya gidecek, bir de öbür tarafa gidecek.
Yani karışıklık olduysa kusura bakmasın çocuk olduğu ile ilgili.
Estağfurullah, estağfurullah. Bir şey daha yok deyince sen.
Seninkileri gitmeden ver de.
Şimdi buraya geldim ya ben. Siz buradan doğrudan EMG odasına mı gönderiyorsunuz? Ama daha kimseden bu dışarıdan gelmiş diyor.
Tamam hocam. Dışarıdan gelmiş. Evet hocam, ilk önce oradan görüşüyorlar. Gerek görülüyorsa gün veriliyor. Ya da
Ya dışarıdan gelenler için demek ki başka bir mekanizma kurmak lazım. Doğrudan da polikliniğe gidiyor. Halbuki o poliklinikte o anda iş yapıyorlar onlar, EMG çekiyorlar. Tamam, bu özel bir iş. Belki buradaki arkadaşlar doğrudan randevu veremeyebilirler.
Doktorun bir görmesi lazım, bir şey etmesi lazım diye. Yine de buranın yönetmesi lazım bu işi, oraya göndermeden. İyice sorgulaması lazım. Mesela bu.
Şimdi soruyoruz. Eğer küçükse yine EMG, tek EMG çekiminin orası olduğu için.
Ama işte bak dışarıdaki arkadaşımız diyor ki çocuk hastaysa önce biz onu çocuk nörolojiye gönderiyoruz. Günü onlar veriyorlar. Onlar karar veriyorlar. Sen bunu bilmiyorsun.
Yok. Zaten yok, onlar değil de ya öğretiyoruz, ya yapıyoruz.
Bilmemen hata değil. Birini sana öğretmesi lazım. Ama işte oraya gidince onlar da diyorlar ki çocuğa çekmiyoruz.
Biliyoruz da.
Olay kalıyor. Ben vatandaşım. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir oraya gidiyor.
Yaşında baktıracağım da nerede baktıracağını bilmiyorum ki fizik burada yok muymuş?
Ne zaman felç oldu?
Bu geçen hafta.
Acile götürmüşsündür.
Buhara'ya baktırdılar da sağlık şeyi yok. Yani güvencesi yok fizik tedaviye de.
Fizik tedavi alması söylenmiş herhalde.
Hı?
Ay böyle fizik tedavi gerekirmiş.
Sen nerede oturuyorsun?
Burada Yıldızkent'te.
Hmm. Burada fizik tedavi yapıyor musunuz?
Köyde babam.
Fizik tedavi doktoru.
Nerede yapılacak? Şeyde.
Numunenin orada.
Numunede veya
Numunenin orada yapılacak.
Evet.
Sen şimdi ne yap biliyor musun?
Ne yapalım bakalım sen.
Bir telefonunu ver bakalım bize. Telefonunu al.
Telefonundan bakabilirmiyorum vallahi açmasını bile bilmiyorum.
Peki. Kimliğini verir misin?
Ama ben de bakın oğlum bilmiyorum.
Bana bir şey arasanıza biriniz.
Sandalyeler kurulu.
Hastanın ismi ne biliyor musun?
Ahmet Karslı hastanesi.
Ahmet Karslı.
Evet. Hasankale'nin Tepecik'inde.
Şeyini biliyor musun?
Tepecik'te. Hasankale'nin Tepecik köyünde.
Ahmet Karslı.
Evet.
Felç geçirdi.
Evet.
Ne zaman?
Ama geçen hafta.
Nereye götürdünüz? Acil bir yere götürmedin mi? Bu araya.
Buhara'ya götürmüşler.
Sonra ne yaptılar?
Sağlık güvencesi yok ya hocam.
Ondan sonra ne yapmışlar?
Vallahi orada da işte fiziğe şey yapmışlar da şey gelmemiş yani. Bir iğne vurmuşlar, zehirlenmiş yani.
Yok yok, zehirlenmez de.
Hocam diş ağrırdı, bir tek dişi vardı.
Şey var mı sende?
O dişine iğne ne?
Sende şey var mı? Vatandaşlık numarası babanın.
Bunlar
Şey yani, kimlik kartı.
Kimlik numarası.
benim kimliğim var, benim.
Yok, babanınki yok değil mi?
Yoktur bilmiyorum.
Peki olmasın. Peki arkadaş şu da geldi mi hiç?
Doğan Koçak da yok abla.
Ya bu teyze kendi iş başına bu işi yapamaz. Buna biz bir yardımcı olalım.
Doğan Koçak da yok abla. Başka isim var mı kayıtlı?
Başka kimden bakalım abla?
Hı?
Doğan Koçak yok.
Ama öyle sen diyorsun ki benim işim o değil.
Bilmiyorum, telefon açmayı bilmiyorum.
Burada sadece buna bakar.
Abla başka kimin olabilir yakınlarından isim kayıtlı olan çocuğu, eşi?
Bu hastanede sosyal işlerle ilgilenen bir kimse var mı? Sağ ol. Felç mi geçirdin bak kızın öyle söylüyor. Hı, hı. Sen hangi tarafında felç oldu? Sağda mı solda mı? Sol. Sol elin kullanabilir misin? He. Eskisi kadar canlı değil.
Tamam, şimdi pazartesi günü randevu aldık.
10'u 10 geçe, 10 dakika önce orada olacağız.
Sayın Bakanım sağ ol.
Şimdi Orhan sen de sağ ol.
Teşekkürler.
Selam.